Kılıçdaroğlu milliyetçilikten bahsediyor. Fren tutmuyor, ülkücü olduğunu iddia ediyor. Keşke olsaydı. Keşke ülkümüzden feyizlenseydi. Geçmiş olsun zillete düştü düşeli bırakın milliyetçiliği, milliliğinden bile eser kalmadı. Kılıçdaroğlu milliyetçi olursa dünya tersten döner. Kılıçdaroğlu ülkücü olursa güneş batıdan doğar. Bugünkü C H P yönetimi denizdeki balığın karada komisyonculuğunu yapacak kadar fütursuzdur. Bugünkü C H P yönetimi denizden geçeyim derken çayda boğulacak kadar fikirsizdir, kabiliyetsizdir. Bugünkü C H P ve İ P yönetimi düştükleri denizde çoktan H D P, P K K, fetö yılanına sarılmışlardır. Deniz dalgasız, gemi dümensiz. C H P ve İ P yönetimi yalansız olmaz, yalansız duramaz. Bunlar bozguncudur. Fesat yuvasıdır. C H P'ye oy veren kardeşlerim, gelin bu zillet ehillerinden vazgeçin. C H P'ye oy veren kardeşlerim, gelin bu Kılıçdaroğlu'na haddini bildirin. İP'ye, İP'e oy veren kardeşlerim, yeterince istismar edildiniz, yeterince meşgul edildiniz, yeterince siyasi kumpaslara mahkum edildiniz. Gelin Cumhur, Cumhur İttifakı'nda buluşalım. Gelin komplolardan, komploculardan birlikte hesap soralım. İradenizi çalmaya heves edenlere, Demokrat Partili hülle girişimlerine müsaade etmeyin. Mersin'in bereket ve birliği olan Cumhur'un iradesine birlikte güç verelim.